Suç ortağım. Moralim bozukmuş öyle duydum. Neyin var?
Hiç keyfim yok, hiç.
Allah Allah. Ama şu surat ifadesi bir değişsin ama ya. Bak yoksa silahını ve rozetini teslim almak zorunda kalacağım. Ne oldu?
Okul.
Oo. Çağımızın vebası. Günümüz gençliğinin baş edilemez belası.
Aslında benim okulla bir problemim yok. Ama artık anlamıyorum gerçekten. Mesela hiç alakası olmamasına rağmen yaptığımız bir sosun içine zencefil koymak istedim.
Ee?
Ama hoca istemedi. Saçmalama dedi bana. Ya biliyorum bazen saçmalıyorum. Çok normal davranmadığımın da farkındayım. Ama özgürce davranmak istiyorum. Ben artık anlayamıyorum insanları.
Bu mu yani? Bir zencefil yüzünden mi her şey?
Aslında sadece zencefil değil, o bardağı taşıran son damla oldu.
Tamam. Ben çözümü biliyorum. Bekle sen. Evet.
Bu mu yani çözüm? Beni mutlu etmek için karşımda pizza mı yiyeceksin?
Tek başıma yemeyeceğim ki. Beraber yiyeceğiz.
Seni bir gün hastanelik edeceğimi söylemiştim.
Yani ben kendime garip diyordum ama seni tanımlayacak bir sıfat yok Oğuz Ünal.
Oh, yo. Yo. Mm. Mm. Ah. Woo. Yo. Saygısızlar. Burada pizza mı yenir? İçeride hastalar ölür. Burada pizza mı yenir? Ha, what? Ha? Biraz saygı, respect. Ben Hipokrat yemini ettim. Tanrı şahidim olsun, polis çağırırım ha.
Hocam polis çağırsaydın keşke ya. Afiyet olsun.
Douglas hocam, hastamız geldi.
Öf. Öf. Ah. Oh. Oh. Shit. Oh.
Acıkmış demek ki.
E, zor tabii. Onların işi de zor. Zor. Gelelim asıl konuya. Yani boş ver. Seni garip bir tip olarak bilsinler. Ya da benim gibi tanımlanamayan. Sen kafana göre takıl ya.
Ne yapmalıyım peki? Yani duymazdan mı gelmeliyim?
Ya boş ver diyorum işte. Bırak senin, benim, bizim hayallerimizde dalga geçsinler. Bırak dalga geçsinler ya. Günün sonunda o hayallerin de sonuçlarına biz katlanıyoruz. Yani pizza burada. İstersen yersin, hastanelik olursun. İstemezsen gideriz eve. Ne bileyim yani. Oo, sen işte bu ya. Başlamışsın götürmeye, süper. Ya, sucuksuz tarafı da bana itelemişsin yalnız. Şakal.
Hmm.
Sana bir sürprizim daha var. Şimdi sana sağlam bir blender söylüyorum. Artık içine zencefil mi koyuyorsun, ne koyuyorsun, istediğini koy. Alayını karıştırır, parçalar, vur, kır. İstediğin sosumu yapıyorsun artık. Geçen gün gördüm manyak bir şey. İstediğin gibi yardır ya, aş sınırlarını. Yes.